Bu Kılıçlar fanboyluğu nereden geliyor arkadaşlar? Bak ben şunu söyleyeyim dedim ya. Çok idealist olma şansımız yok Türk siyasetinde. Ben tıpkı A K P'li Çomar emmi gibi diyor ya, ekmek yüz lira olsun yine reise oy veririm diyor ya. Bak bunun bir benzeri olarak muhalefet ne aday gösterirse oy vereceğim. Kılıçlar'a da vereceğim. Ama bu adam kaybedecek. Günahım kadar sevmediğim Eko'ya da oy veririm. Bu adamın kazanma ihtimali biraz daha fazla. Keşke Mansur olsa, ona daha yakın hissediyorum. Çok bayıldığımdan değil ama keşke o aday olsa, en fazla kazanma ihtimali olan o. Tamam mı? Benim derdim, ben pragmatistim. Tayyip'i kim götürecekse ona oy verelim. Niye en düşük adayı destekliyorsunuz? Kaybetmeyebilir diyorsun Kılıçdaroğlu. Evet ama güzel kardeşim. Hep aynı örneği veriyorum. Real Madrid Osasuna maçında niye Osasuna'ya para verelim Allah aşkına? Her ankette en düşük oy bu ya. Sevilmiyor bu adam. Sevilen bir tip değil. Kim nasıl neden sevsin ya? Ya daha ya bugün ya da dün. Dün mü? Dün mü bugün mü? Şey demiş ya, hala Demirtaş diyor. Deme ya. İki dakika deme, seçime kadar sus lan. Saçımı toplamıyorum hacı. Böyle daha uhrevi. Belki böyle Jesus Christ konuşuyor diye ciddiye alırlar amına koyayım yani hani. <laughs> Ben koca koca insanların Kılıçdaroğlu fanboyluğu yapmasını anlayamıyorum. Kemal Bey kazanacak. Kemal Bey. Kemal Bey olsun. Kemal Bey. Abi hiç mi aklınız yok? Bu adam en düşük ihtimalle aday. Allah aşkına ben orospu çocukluğumdan mı, vatanı nasıl bölsem diye düşündüğümden mi Kılıçdaroğlu muhalefeti yapıyorum anasını satayım? Olma, olma. Büyük ihtimalle kazanamayacaksın. Bak keşke Kılıçlar aday oldu diyelim. Olmasın da hani. Keşke kazansa. Keşke kazandığında da ülke en azından birkaç sene atılım yapsa. Keşke. Ben sikindirik bir Cemre olarak göt olduğumla kalırım. Egom incidir. Çok da sikime. Keşke bu olsa. Ben iyi koşullarda yaşamak istiyorum. Kardeş sen işimizi zora sokuyorsun. Kazanamayacaksın. Sen kimsin de Tayyip Erdoğan'ı küçümsüyorsun ya? Öyle ya da böyle bu adam yirmi yıldır hükmetme, manipülasyon yeteneğiyle rüştünü ispat etmiş biri. Siz kim oluyorsunuz da daha pastadan pay çıkarma payda savaşına giriyorsunuz ya? Anlamıyorum, bana izah etsenize. Aklı başında yetişkin bir insan, ortalama I Q'su olsun. Bak genius, zeki falan beklemiyorum. Ortalama I Q'lu yetişkin bir insan niçin Kılıçlar'ın adaylığını destekler? Var mı aranızda? Bana bir mantıklı şey söylesenize. Ha?
Oğlum sana ne diyorum? Tuvalet terliğine de oy vereceğim. Kılıçlara da oy vereceğim. Ama kaybedecek. Hemen şöyle en zıt seçeneği ortaya koymayın yani Allah aşkına. Bak bu bir de ergen devalı taktiğidir. Biz böyle bunları eleştirince, Kılıçları bilmem nereye eleştirince seni Zafer Partili yapar. Seni ırkçı gibi gösterir. Lan yemişim Zafer'i, babamın oğlu sanki Ümit Özdağ. Bana ne, benim Zafer Parti'yle ne işim var ya? Sığınmacı konusunda ses çıkarıyor. Destekliyorum, okey diyorum, eyvallah diyorum ama oy da vermem yani. Bu chat'in yüzde kırkından fazlası Deva Partili. Ben size hep ne dedim? Tamam size bir laf etmeye yüzüm yok ama iyi düşünün dedim. Oylar bölünür falan filan diye. Bu benim ona bakışım. Yoksa Deva Partisi'yle ne işim olur? Bu gerizekalılar partici, mürit oldukları için istiyorlar ki karşı, karşısındaki insanlar da mürit olsun, partici olsun, bir şeyci olsun. Allah aşkına oğlum bak chat'i bir yandan göz ucuyla okuyorum. Bana Kılıçlar'ın aday olması için bir tane makul sebep söyleseniz Allah belasını versin. Ben niye siyaset yayını yapıyorum ya? Parti anketi değil. Şu, şu anketi. Dur. C H P, C H P anketi. En süper. Dur lan. Dur. Ada ee, şeyden, muhalefetten kim aday olsun? Onun anketini yapacağım. Hayır, sadece muhalefetin en popüler dört adayını yazacağım. Bana Tengri mengri söylemeyin. Tengri'yi yazmayacağım buraya. <laughs> Dur neydi? Heh, bir de hadi Meral'i de koyalım plase. Haydi. Şunu Allah aşkına. Bak yaklaşık bin kişiyiz. yüzde doksan katılım bekliyorum en azından. Bir cevaplayın. Mansur yüzde seksen altı. Buradan beklenen şey oldu. Tamam. Kılıçlar kaç Kılıçlar? yüzde sekiz Kılıçlar var. Ben onları dinlemek istiyorum. Mansurlar falan sussun. yüzde sekiz Kılıçlar olanlar. Keşke sadece size konuşma hakkı verebilsem de öyle bir opsiyon olsa da. Ee, şu an sekiz yüz oy geldi. Tamam, yüzde seksen üç Mansur, yüzde iki Meral, Eko ile Kılıçlar yüzde sekiz. Niçin Kılıçlar'ın şey olmasını istiyorsunuz? yüzde yediye düştü Kılıçlar. Tamam tamam belli. Tamam, Kılıçlar yüzde yedi işte. Meral'den sonra en az o. Heh. Ee, kapattım anketi. Nedir? Kılıçlar'ı desteklemeye gerekçeniz nedir? Bu arada Kılıçlar'ın en düşük kazanma ihtimali olan aday olduğunu göz önünde bulundurun. Mansur'un yanında hiçbir şansı yok hele. Nedir? Ne? Hepsi aynı oğlum falan değil. Bir dakika. Özellikle Kılıçlar fanboyluğu yapanlar var. Onlardan argüman istiyorum ben. Geçici bir hükümet olduğu için Kılıçdaroğlu tek seçenek. Parlamenter sisteme geçileceği için yeni hükümet en fazla iki sene duracak. Sonra erken seçime girilecek. Hocam çok Pollyanna. Ben bunun da garantisini veremem. Ee, kafayı aday olmakla şu artık <clears throat> vatan meselesi olmuş bu seçim. Burada bile kafayı aday olmakla, başkan olmakla bozmuş bir adam o işlerde de kıvırabilir. Ona da güvenmem.
<coughs> Başka? Yüzde sekiz bak. Bin kişi oy verdi. Bin kişinin yüzde sekizi seksen eder. seksen kişiden. Üçünüz beşiniz bir Kılıçlar argümanı söyleyin bana. Kemal'in yanakları çok ponçik. Şimdiye kadar duyduğum en geçerli argüman. Evet. Valla diğerlerinden daha şey. Her kesimden oy alabilecek biri. Kemal Kılıçdaroğlu. Bir ortalama bir M H P'li ve A K P'liye sorsan Deccal mi Kılıçlar mı diye Deccal'i seçer. Tamam mı? Heh. Yok, bir argümanınız yok değil mi? Hep böyle laf kalabalığı, kuru laf kapalı kalabalığı. Ancak bu troll, e, C H P'nin Kılıçdaroğlu'nu destekleme biriminin trolleri mimler yapar, sempatik gözükür. Anca bu Kılıçdaroğlu. Arkadaşlar Kılıçlar aday olursa oy vereceğim diyorum. Tıpkı bir A K P'li çomar gibi. Dolar yüz lira olsun yine oy veririm diyen çomar gibi ben muhalefete oy vereceğim diyorum. Ama bu adam kazanamayacak. Niye bu adamın adaylığı isteniyor? Kafayı yiyorum amına koyayım. Kafayı yiyorum.